Merhaba uşaklar, ben Ali Laz oyun oynay. Yeni oyun oynayacaklar. Evet uşaklar, bugün sizinle beraber Lords Mobile oynarız. Lords Mobile gerçekten çok eğlenceli bir oyundu. on dört levele kadar çıktım. Söz vermiştim sizin için şey e, bir lonca kuracaktım. Loncaya herkesi davet ederim uşaklar. Aşağıdan bak aşağıdan açıklama kısmından oyunun indirme linki var. Mutlaka oyunu indirin. Gelin loncama beraber oynayalım uşaklar. Hemen loncayı kurayım. İlk işim olarak lonca oluştur. Ne diyelim abi? Laz Lazali loncası. Lazali. Onayla. Lonca etiketi buraya gir. üç karakter ne? Lonca etiketini bilmiyorum nedir. Evet. Türkçe loncayı oluştur. Lonca etiketi. üç karakter gerekli. Heh. Lonca etiketi ne olsun? Ali olsun. Ali. Ali. Ali olsun. Aynen. Ali. Ali. En az üç. Yalnızca harf, sayı ve boşluktan oluş, oluşabilir. Harf, sayı, boşluk. Al dört. Heh, al dört oldu uşaklar. Lonca etiketimiz al dört. Bastık. Şimdi tasarımımızı da seçelim. Ne olsun? Hub olsun. Yumruk olsun. Aynen yumruk olsun. Loncamızı oluşturalım. Gördüğünüz gibi Lazali diye bir lonca oluşturdum. Herkesi bekliyorum uşaklar. Lazali loncanın ismi al, e, parantez içinde al dört Lazali. Lonca, lonca lideri Lazali, Kudret otuz sekiz bin, çok güzel, fena değil, idare eder. Şimdi bizim iyileştirmemiz gereken ilk başta bir askerlerimiz var. Ha, buradan revire girelim. Askerlerimizin hepsini tamamen iyileştirelim. Tamam, çok güzel. Ondan sonra kırk iki bin şeyimiz oldu. Hemen asker eğitelim. Askeri ne eğitelim? Yine barbar eğitmek isteyelim. Barbarı eğit abi. Ne? Bir dakika, bir dakika. Bizim kaynağımız... Aa, şeyimiz yok bizim. Dur, yiyeceğimiz yok. Çantamıza gidelim. Kaynaklardan yiyecek var mı yiyecek? Bana yiyecek verin lan. Abi yiyecek lazım. Yiyeceğim nerede la? Bir dakika ya. Yiyecek lazım bana. Yiyecek niye on iki onu anlayamadım ben. Bir saniye ya. Buradan bir girelim. Yönetici görevlerini toplayalım. Toprak görevleri. Ha buradan bütün hepsi. Allah. Bütün hepsini toplayalım. Topla. on beşinci seviye olduk. Topla. Topla. Çok güzel. Lonca görevleri topla. V I P görevler. Ha buradaki kutsal sandığı aç. dört bin yiyecek de buradan gelsin. Çok güzel. O bir tane daha dört bin yiyecek. Oh mis. Ha bunu bir başlatalım. Lonca görevleri. Yönetici görevlerini başlattık. Lonca görevlerini başlattık. Çıkalım. Bir tane akademiye gelelim. Akademiden bir tane ekonomiden Bir ha- taş hasatı başlatalım. Akademide mutlaka geliştirme yapmayı unutmayın. Bu arada biraz karanlık çıktım. Gece çekerim balkonda uşaklar. Kusuruma bakmayın. Ondan sonra gel askere. Bir dakika, askere eğitebilir miyim? Yok. Askere eğitemiyorum. Buradan topla. Yine üç bin beş yüz altı şey yiyecek, çok güzel. Gel çantaya. Kaynaklardan yiyecekleri bütün hepsini kullan. Kullan. Habını da kullan. Çok güzel. Şimdi on yedi bin yiyeceğim oldu. Hemen askere gel. Barbar. Eğit abi. Barbar eğit. Tamam. Her şey tamam. Bütün her şey müsait. Abi ben bir türlü yiyecek geliştiremiyorum. Yiyeceğim çabuk tükeniyor uşaklar. Bu arada var ya, tam da çöp arabasının gelme zamanı ha. İşe bak. Ha buraya gel. Ha bunları da topla. Oh, ekstra kaynaklar. Oh mis. Vallahi inşaatım yok. İnşaatı olarak yiyecek alanı şey yapmak istiyorum. Yükselt. Yükselt. Yiyecek fabrikası şey yaptım. Yükselttim. Çok güzel. Bir sıkıntı yok şu anda. Şimdi kudretim benim kırk dört bin oldu. Kudretim kırk dört bin. Hemen kahraman geliştirmek istiyorum. Hızlı bir şekilde hero'larımızı geliştirelim. Kahramanlarımızı. Ha buraya gel. beş tane var gördüğünüz gibi açılmış olan beş tane kahramanım var. Hemen savaşa başlayalım. Herhangi bir problem yok. Öndeki bizim şeyimiz tankını yapay. Çok güzel. Arkadakiler kimisi donduruyor, kimisi kasırga yapay, kimisi iyileştiriyor, kimisi ok atay. Herhangi bir şey yok. Hepsinin özel gücü açılsın. Ondan sonra Hero'da şey boss'ta kullanacağım ben bunu. İki tanesinin özel gücü doldu. Tamam. Bayağı kolay bunlar zaten. Hero dışındakiler kolay. Kahramanımız da doldu. Bir tek o buz kraliçesi falan dolmadı. Onu da Hero'ya gidince dolduracağım. Tamam, şimdi Hero boss göründü gördüğünüz gibi. Gel bakalım. İlk önce tanklayalım. Daha sonra şunu şuraya atalım. Şunu şuraya atalım. Ha bunları iyileştirip ha bunları da donduralım. Hepsini aynı anda yaptım. Oh, ne oluyor la? Arkadan da geldi. Bir tanesi de arkadan geldi. Vay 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 vay. Öndeki ooo boss vuruyor, boss vuruyor, boss vuruyor. Tankla tankla tankla. Tankla boss'a iki tane çarp boss'a. Boss'a iki tane çarp. Yenilmez. Tamam, boss'u da yendik. Çok güzel. Burayı geçtik başarılı bir şekilde. Aferin size lan. Biraz gücünüzü arttırın bakalım. Biraz gücünüzü arttırın. Ha, seviye atlayanlar var. Tamam, çok güzel. Seviye atlayanlar var. İnanılmaz. Seviye atlamaları çok önemli uşaklar. Hemen geliriz. Gel. Gel. Hemen buraya gir bakalım. Gir. Gir abi, gir. Abi oyun çok güzel ya. Oyunu mutlaka benimle oynayın. Mutlaka gelin oynayın. Mutlaka bekleyelim oyuna yani. Hiç kaçırmayın bu oyunu. Gerçekten on numara bir oyun. Ben bu tarz oyunları oynamayı seviyorum yani. Böyle ilerlemeli oyunları falan filan. Kudretli, geliştirmeli oyunları seviyorum yani.
Aktif olarak oynarım. Gördüğünüz gibi az, geçen bölümde on birinci leveldim. Şimdi on beşinci levele kadar çıktım. Tanklayalım. Güzel geç. Keşke basmasaydık onun özel gücüne ya. Basmamız kötü oldu biraz. Bunlar güçlü biraz. Vay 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 vay. Bir tane daha arkaya geldi. Fena açlar bizi ha. Şşş. Oğlum. Ha, arkadakini öldürün tamam. Bombayı bombası patlayacak mı? Ha, tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bir tanesi öldü lan. Bir tane hero'muz öldü. Vallahi buz kraliçesi ölmüş ya. Abi bu, bu tehlikeli işte. Ha bunu bas. Ha bunu çek. Ha bunu iyileştir. Ha bunu da vur abi. Hepsini aynı anda kullandım. İki tane de arkadan geldi şu anda. İki tane de arkadan geldi. Arkadakileri halledin. Allah! Fena gidiyor. Fena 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 fena. Şu anda fena gidiyor. Bas abi. Şunu öldür hemen. Tamam çok güzel. Bir tane kaldı sadece. İyileştir. Tamam onu da öldürdük. Çok güzel. Çok güzel. Seviye. Hepsi seviye atladı. beş, altı, on bir, üç ve dokuzuncu seviye. Çok güzel. İyi gidiyoruz. Buradan hemen çıkalım abi. Buradan çıkalım. Size göstermem gereken başka şeyler de var. Gel oraya. Çok güzel. Ha burada bir sandığımız var. Onu aç. Bunu açamayız. Tamam. Bunu açamayız. Gel geri. Gel geri. Hemen gel geri. Ana merkeze gel. Buradan şuraya saldıracağız. Ama bu bölümü saldıramayacağız muhtemelen. Çünkü kudretimiz yeterli değil. Kudretimiz yeterli değil. Daha fazla asker basmam lazım. Ondan sonra saldıracağız. Geliriz buraya. Küresele geldik. Küreselde abi biz Aldort kralındayız gördüğünüz gibi. Etrafımızda bir tane sekiz level bir adam var. üç yüz otuz yedi bin kudreti. Vay maşallah. Ha bu var. Bunun yüz iki bin kudreti var. Vay maşallah. Ne fena kudret basarsınız la. Bunun seksen iki bin. Abi ben de altıncı levelim. Benim kırk iki, senin seksen iki. Ne, ne yaptınız siz? Ha bu dokuz. Ha buna bir saldıralım abi. Kudreti dokuz binmiş. Hepsini fullleyelim. Buradaki altın mı artık erzak mı ne varsa alacağız. Boşta ne varsa alacağız. Hızlandır bir dakika. Hızlandırmamız yok mu? beş yüz taş mı? Abi yapma ya. Lonca görevimiz varmış bu arada, onu toplayalım. Tekrar başlatalım. Toprak görevlerinden bu on ikinci etapı aldık. Tamam. Bu gidiyor bu arada. Ordumuz gidiyor görürsünüz. Oradaki orduya doğru gidiyor. Taşlar, taşlıkların arasından geçiyorlar şu anda. Çiftlik beşe basılsın. Gel o gidene kadar. Abi çiftliği bir kere daha basalım. Bas. Yükselt. Çok güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. Gittiniz mi? Gittiniz mi?
Ha gittiler, tamam. Tamam gel. Gel oraya. Savaş başlasın abi. Savaş başlasın. İstila birlikleri görüntüle, görüntüle, görüntüle. Hemen yukarıdan görüntüle. Tamam, savaşı izlemek istiyorum. Yıkalım orayı abi. Alalım. Ne varsa alalım. Tamam, bizim ordularımız mavi. Karşı taraf şey. Hemen or duvarı kırıldı. Zaten beş yüz elli sekiz tane askeri varmış. Bizim iki bin beş yüz tane. Moralleri bitince zaten moralleri çabuk azalacak muhtemelen. Çünkü bizim çok fazla ordum var. Moralleri bitince savaşı zaten kaçacaklar. Biz almış olacağız. Hadi bakalım. altmış altı kaldı moralleri. Bizim doğru düz askerimiz ölmüyor. Adamlar sürekli azalıyorlar. Arka tarafta mancınıkları var. Bizim mancınıklarımız ne tarafta? Devam et, devam, devam. Ha buradan. Heh. Bizim mancınıklarımız dört tane gözüküyor ama dört, dört tane değil. Temsili olarak koymuşlar o dört taneyi. Bizim hero'muz öldü mü lan hero'muz? Ana yok, rakibin hero'su ölmüş. Ben hero olarak şeyi, okçuyu kullanıyorum ama onu değiştirebilmem lazım. Değiştirmem lazım. Normal şey, e, hero'mun adını bilmiyorum ama. Hero'mun adı neydi lan? Neyse, savaşı yendik. Geri çekildi düşman. altı tane birliği kalmış. Zafer. Tamam, ne aldık abi? Ne aldığımızı göster bize. Ne aldık? Savaştan ne aldık? on bir bin altın aldık. Yiyecek mi yiyecek almamışız. Hmm. Tamam, olsun. Olsun. on bir bin altın candır. Geri gelecek misiniz? Hemen geldiniz mi? Tamam, sıkıntı yok. on numara iş. Gel şöyle toprak görevlerinden çiftlik al. Şunu şöyle yaptık. Tamam. Şimdi bir yere daha saldırmak isterim ben. Abi taşlı araziye mi saldırsam? Burada ne var? on altı bin taş var. Yok. Yiyecek mi yiyecek var mı bir yerde? Cevher var. Abi buralar göl değildi eskiden ya. Gerçekten. Benim arazim sürekli değişiyor, anlamıyorum. Abi ne? Abi şuna saldırınca itemler alıyorsun ya. Buna saldırsak mı? Ne yapsak? Canavar açmak, akademiye git ve canavar ikiyi araştır. He, hemen gidemiyoruz. Tamam, anladım. Şurada bir yerde yiyecek alanı yok mu lan? Ha burada varmış. Ta nerede ya? Etrafımızda yok ki abi. Etrafımızda olaydı iyiydi. Sadece taş var etrafımızda. Taşınabilsek güzel. Ha burada bir kahramanlar var. Kahraman geliştirmelerini yapalım. Ha buna bir kuşatalım. Tamam. Bir tane daha burada var. Ha bunu da kuşatalım. Hepsi dolduğu zaman rütbesini basarsın uşaklar. Daha önceki bölümde söylemiştim size. Çok güzel ya. Oyun çok güzel. Şöyle bir gel geri. Gel geri. Ne var abi? Mesajlar gelmiş. Mesajları sil. Ha buradan bir mesaj geldi. Abi adamsın demiş. Kim demiş la? Bir dakika bir dakika. Kim demiş? Abi adamsın demiş. Bugün mü demiş? on yedi, altı, yedi. He, hemen hemen bugün demiş. Güzel. Bu ne demiş? Abi ne zaman klan açacaksın? Yeni bölümü gelsin. Adam please. Tamam, çok güzel. Cengaver. Sağ olasın kardeşim. Hemen klanıma beklesin, beklerim seni. Hemen beklerim. Gel Cengaver. Sildim mesajlarını. Sistem. Şunu da şey yapalım. Tamam. Nerede bizim klanımız? Klana davet şey gelen oldu mu acaba?
Hediye bilgisi falan filan var. Şuraya gel abi. Ha buradan ne var? Ha bunun da geliştirmesi varmış. Şunları bir kuşatalım. Daha yok, tamam. Şöyle gel geri. Çok güzel abi ya. Oyun gerçekten muazzam. Ya oyunda o kadar çok şey var ki ne zaman ne ara neyi tamamlayacağını şey yapamayız. O, oyun seni tutar yani. Oyunda tutar yani. Zevkli. Zevkli, gerçekten zevkli bu oyun. Çiftliği yardım yardım istedim. Çiftliği tamamladık mı? yirmi iki dakikası var. Nasıl yardım la? Bastım yardım istedim, daha fazla attı beni. Dur. Rana yok yok git. Git, burada yok anne. Anne burada yok. Git. Tamam. Çok güzel. Neyse uşaklar. Bir dahaki bölümde devam edeceğiz. Mutlaka izlemeyi, like atmayı unutmayın uşaklar. Laz Kaçar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın uşaklar. Hadi eyvallah. Görüşürüz.